Bu 128 milyar dolar nedir? Nedir ve nerede?
Sizin tahmininiz var mı İlhan Bey? Yani siz gerçekten bu 128 milyar doların kaybolduğuna kani misiniz?
Kayboldu değil de TL'ye çevrildi ama
Yani
Transfer edildi.
Türkiye'nin dövize mi ihtiyacı var, TL'ye mi ihtiyacı var?
hani nerede sorusuna yanıt olarak sizce
Bir şey söylersem bizim soruyu kırmış olurum. <laughs> Yani ya bizim sorduğumuz soruyu kırmış olurum. Yoksa elbette benim yani bilgimiz dersek olmaz. Tahminimiz dersek olur. O tahmin yani Merkez Bankası bilançosundan bakarsınız. Rakamlar ne yapıyor? Başka rakamlar nereye geldi? Nereye gitti? Nereye gider? Nereden gelir? O bilgilerin üstüne bir tahminimiz var. Ama şimdi söylersem kendi sorduğumuz soruyu kırmış olurum.
Mesela diyelim ki 128 milyar dolar tabii ki kaybolmadı. Sonuçta Türk lirasına çevrildi.
Hayır, olmaz.
Döviz rezervimiz gitti ama.
Yani bir kere onu söyleyeyim.
Şimdi Türkiye
Kaybolmaz yani Barış. Girersiniz Merkez Bankası bilançosunu okumayı bilen insanlar efendim, o açarlar internet sayfaları pır pır pat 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 dolar alımları satımları nasıl olmuş, ne zaman olmuş, kaçtan almış, kaçtan satmış görünür. Her iş kayıt altındadır. Bu devletin kayıtlarında vardır, mutlaka var yani.